Gel abi.
Gizli bir mağaradayız. Yarasa sesleri geliyor. Hadi bakalım hayırlısı. Çıkıyoruz da çıkıyoruz. Dev merdivenler. Zamanında burada berbat bir koku var. Zamanında burada dev insanlar yaşamış herhalde. Dev gibi merdivenler var.
Gel abi.
Kayıyor mu?
Gel gel gel. Ya Allah bismillah. Aha.
O kayıyor kayıyor. Enes dur.
Abi çok az kaldı gel.
Bak kayarız. Bunlar yarasa pisliği.
Abi yok. Bir daha çıkalım daha gitmeyiz gel.
Yarasa pisliği ya bunlar.
Aha gel.
Gayet.
Gel gel.
Yukarıya ışık tutsana. Nerede bu bak yarasalar hep yukarıda.
Çok ışık tutmadım ama. Gel.
Ah! Yukarıda tünelde ışık gözüküyor.
Evet.
Berbat bir koku var. Yarasalar şey etmiş herhalde buraya. Nasıl ineceğiz?
İneriz abi ineriz gel.
Bunun inişi daha zor bence.
Burası mağara abi. Kolaylık olsun diye.
Şu anda binlerce yıl önce kullanılmış bir gizli geçitten geçiyoruz. Yarasa kısmını geçtik. Ah, ışığı gördük. Çok şükür.
Oh. Daha çıkacağız.
Daha tamam yeter burası.
Çok az kaldı ama. En üstte. Yani bir hafta çıkmaya çok az kaldı.
Bir alta mı? Şimdi kapatalım.
Ya bu insanlar
Evet. Macera devam ediyor bakın arkadaşlar. Bir merdiven basamağının yüksekliği 1 metre neredeyse. Burada kimler yaşamış?
Keykubat, Alaaddin Keykubat Selçuklu döneminde.
Selçuklu döneminde yapılmış. Alaaddin Keykubat yaptırmış, Allah rahmet eylesin.
Şuraya bakar mısın?
Aman.
Hayır. Yani eski insanlar buraya tutuyorum abi.
Enes bana da ışık tut.
Bir dakika.
Gel abi. Burayı da herhalde ok için mi? Hava girsin diye mi ne?
Ha. Burada bir pencere var. Oh! Kahvaltıda çok yedik.
Çalışıyor mu?
Ha?
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Devam.
Ama arkadaşlar gerçekten buraya çıkmak gerçekten kolay değil.
Yani sizin için ne emek veriyoruz.
Gerçekten kolay değil. Yani şuraya bakar mısın? Yani şu dikliğe bakar mısın? Yani niye? Dağa çıkıyorsun. Dağın içine kale yapmışlar.
Siz buraları görün diye emek veriyoruz. İniş. İniş daha zor olacak ha.
Burada biraz dikkat edelim.
Ver Enes ışık.
Işık geldi. Göründü zaten ilk nefesi.
Bir yarasa da gördüm. Tünelin ucunda ışık göründü.
Evet.
Ama yorulduk tabii.
Buraya çıkmak gerçekten kolay değil. Tehlikesi çok yüksek. Biraz istersen şöyle kaldır abi görünsün. Yanımıza su da almadık.
Suyu nasıl taşıyacaksın abi burada? Biraz dinlenelim.
İstersen kapat abi. Göründü zaten, çıktığımız zaman açalım. Çünkü gerçekten yorucu.
Sana bir şey diyeyim mi? Ayaklarımız şimdi zangır zangır titreyecek abi.
Enes ver ışığı.
Bir dakika. Işık gitti abi.
Tekrar aç.
Işığa gerek yok abi ya. Geldik. Keşke çıkmasaydık ha. Kaç merdiven çıkmışızdır?
Oh.
Tahminen 500.
Bilmem.
Allah. Gerçekten yoruldum. Nefesimizi kontrol etmemiz lazım.
Hadi son 10 metre.
Evet. Bir bölümüne çıkmaya başardık. Ama sadece bu bölüm. Geldik.
Evet. İnanılmaz yolculuk. Çok yoruldum ama bakalım mükafatımız nasıl? Yuhuu. Arayabiliyor musun?
Bunu arayamam. Bilmiyorum bunlar araba.
Vallahi billahi. Gel buraya gel abi, buradan göster gel.
Dur, daha çıkamam ben.
Yok hadi burası ya.
Bak buralarda yılan da olur ha. Amanın. Amanın.
Bu ne abi ya?
Yuhuu. Antalya ayaklarımızın altında. Oh. Müthiş bir maceraydı.
Ve daha bitmiyor arkadaşlar. Kale kademe kademe. Burası birinci kademe, şurası ikinci. Bir de en üst.
Arkadaşlar nefesimi zor ayarladım. Çok zor çıktık buraya. Osmanlı'nın gizli bir kalesi burası. Kayanın üstüne kale yapmışlar. İnanamazsınız. Dışarıdan kesinlikle kale olduğunu anlayamazsınız. Biz metrelerce dev gibi merdivenlerden çıktık ve buraya ulaştık ve benim hobim olan bir şeyle ilgili bir şey keşfettim. Bakın yaklaşabilir misin? Gel abi, gel abi sen de. Evet, bir volkanik keski taşı, bıçak taşı veya neşter taşı diyorlar buna. Neşter taşı bulduk. Bakın bu volkanik bir kaya çok çok serttir. Kırdığınızda bıçak gibi olur, neşter gibi. Bunu ameliyatlarda kullanıyorlarmış eskiden. İnanılmaz keskin. Elimi bile keser yani. İşte volkanik bir neşter taşı bulduk. Bu da güzel bir keşif oldu. Benim gibi bir taş meraklısı, kristal meraklısı için. Antalya'da dev bir kayanın üstünde gizli bir kaledeyiz. Osmanlı'dan kalma. Keşif devam ediyor. Gerçekten.